Evet. Sabah 7 küsür. Yine işimizin başındayız. Doğumlar yaklaşıyor. Ve geçimize gidiyoruz. Sanen cinsimiz var. Sanen kırması. Şamil, Alpin cinsi geçimiz var ve Halep. Bu cinsi kırmalaştırıp sütü daha kaliteli yapmaya çalışıyoruz. Hem sütü kalite yapıyoruz hem de yoğurt biraz daha katı şeklinde tutuyor. Kırmalaştık sıra ve hayvanımız da iri oluyor. Evet. Şu yakınlaştırdığımda Halep'tekimiz iri bir cins. Aynen. Tohumumuzu bundan aldık. Evet. Bu da Allah'ın izniyle yeni keçimiz. Çebiç. Çebicine kuzulayacak. Kurbanlığım. Yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.